Merhaba arkadaşlar, bu videoda size PlayStation iki oyunlarını P C'de nasıl oynayabileceğimizden bahsedeceğim. Bunun için gerekli emülatörün adı P C S X iki ya da P C S X iki başka bir deyişle. Tarayıcımızı açıp P C S X iki yazıyoruz ve çıkan ilk siteye giriyoruz. Ardından şuradan download kısmından Windows, Linux, Mac, artık P C'miz neyse onu seçiyoruz ve buradan programı indiriyoruz. Downloads diyerekten. Bunu iptal edeceğim ben arkadaşlar. Çünkü program bende kurulu. Ben o kurulu olan program üzerinden göstereceğim ama mantık genel olarak aynı. Siz programı indirin, kurun. Gerisi benim gösterdiğim şekilde olacak. Buradan oyunlar kısmından P C S X ikiyi açıyoruz. Ve ilk programı kurduğunuzda karşınıza şu ekran gelecek arkadaşlar. Bu ekranla karşılaşacaksınız. Ve burası boş olacak. P C S X iki için BIOS gerekli. Ben bunu videonun altına atacağım. Siz bu BIOS'u belgelerim P C S X iki BIOS klasörüne atacaksınız ve en güncel olanı seçeceksiniz programı kurduktan sonra. Yani şunu iki bin sekiz tarihli olanı uygula diyeceksiniz. Ardından eklentiler ekranı gelecek ve biz buradan birçok ayarımızı yapacağız. Bu G S ekranı dediği şey, ekran kartıyla ayar, ay, <coughs> pardon, ekran kartınızla alakalı bir durum, bir şey. Buradan ben S S'ye dört dönerim. Yani şu dördüncü sıradaki arkadaşlar. Yapılanları diyoruz. Buradan artık ekran kartınızı seçeceksiniz. Çift ekran kartınız varsa Nvidia veya A M D'nin denetim masasından P C S X ikiyi o ekran kartına göre ayarlayın. Yani Intel'le çalışmasın arkadaşlar. Burası Direct üçte dokuz yaptım ben. Siz on bir de yapabilirsiniz ama hardware'i tercih edin. Her zaman için o daha iyi arkadaşlar. Yani performans olarak falan hardware daha iyi. Orijinal P S iki Resolution. Ben native yaptım ama sizin P C'niz çok iyiyse, atıyorum yani Witcher üç gibi bir oyunu iki, yani Ultra'da elli altmış F P S ile çok rahat oynuyorsanız burayı iki x, beş x artık yaparsınız yani P C'nize göre. Ben native'i tercih ettim. Bu kısımları aynen yapın. Enable F X A A'yı mutlaka işaretleyin arkadaşlar. Bu kırıkları düzeltiyor. Yani bu mutlaka işaretli olsun. Şu A F'ye gelince, yani anisotropic filtere gelince P C'niz iyiyse açın arkadaşlar. Yani bu tamamen P C'nizin gücüyle alakalı bir şey. Ben kapatıyorum bunu. Benimki orta seviye bir P C. Yani işimi görüyor mu? Görüyor. Neyse. Pad kısmı şey arkadaşlar, bunlar tuş ayarları. Buraya gelip pad bire deyip artık gamepad'iniz varsa, ki gamepad öneririm. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Benimki Logitech F yedi yüz on. Yani Xbox Gold da bu şekilde olur veya Logitech'in F üç yüz on, F beş yüz on da bu şekilde olur.
Ama gamepad'im yok, ben klavyeyle nasıl oynayacağım diyorsanız buradan general kısmına gelin. Load Bindings yapın. Şurayı all files yapın. Ben bu dosyayı atacağım arkadaşlar bu arada videonun altına. Ve bunu seçin arkadaşlar. LilPad Gaming Edition. Aç diyeyim. Gördüğünüz gibi klavye mouse'a döndü. Şu Ö'ye bakmayın arkadaşlar. Ö mouse'u göster gizle gibi bir şey. Şunlar mouse'la alakalı. Yani mouse'u normal bir F P S oyununda kullandığınız gibi kullanabiliyorsunuz kamera yönlendirme açısından. İptal diyorum ben, gamepad, gamepad kullanacağım çünkü. Bu S P U iki ses ayarları arkadaşlar. Ben Hermit'i tercih ettim. Size de onu öneririm. Gerisi aynen kalsın. Ha, şu kısımda emülatörün sesi. İster açın ister azaltın. Tamamen size kalmış. İsterseniz hiç dokunmayın. Bundan aşağısına dokunmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunlar kalsın. Hiç kurcalamayın bile. Ayrıca emülatörü ilk kurduğunuzda şöyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bunu görmek istemiyorsanız diğer ayarlar konsol kısmı göster kısmından kapatın arkadaşlar. Bir de bu arkadaşlar. Emülatör ayarları. E, bu kısmı bu şekilde yapın. Bunları da aynen böyle şey yapın. G S'yi de böyle, hiç dokunmayın oralara. Bu kısmı geniş ekran olarak ayarlayın arkadaşlar. Yani niye ekranı pencereye sığdır diye de geniş ekran, onu birazdan göstereceğim arkadaşlar. Hız hacklerini, hız hacklerini etkinleştirin. Ben bu şekilde tavsiye ediyorum. Ha, size yine bir yavaşlık sezerseniz bunu sonuna kadar götürebilirsiniz. Bunu da bunu da sonuna kadar çekin. Oyun düzeltmelerine gerek yok arkadaşlar. Adamlar tavsiye etmiyorsa biz de kullanmayalım. Boş yere yere şey almasın yani, sıkıntı çıkmasın. Gerçi sıkıntı çıkacağından da değil ama programın yapımcısı önermiyorsa bizim de kullanmamıza gerek yok. Çok sıkıntı çıkarsa yine de kullanırsınız. Ben tavsiye etmiyorum yine de. Ardından şu C D V D I S O seçiciden göz at diyerekten işte oyunlarımızı bu şekilde aç diyerekten yükleyeceğiz arkadaşlar. Ha, şu kısma gelince bunlar görüyorsunuz silik renkteler ama gitmiyorlar arkadaşlar. Yani şunları buradan kaldırmanın bir yolu yok. Ben bu programı üç dört sefer kaldırıp kurdum. Hatta format atıp formattan sonra kurdum. Yine de bunlar burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Windows on kullanıyorum ama hala burada. Windows sekizden beri bunlar. Belki bir, bir buçuk seneden beri benimle beraberler.
Ben de anlamadım. Gitmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ha. Diyorsanız ki bin seksen p nasıl yapacağım ben bunu? Onun içinde bir dosya var. Ben onu da upload edeceğim. Şu dosya arkadaşlar. Nerede bu? P S iki Wait Screen. Vay. Buradan şu K'yı bilmiyorum. J Japon, U A B D, K da Avrupa'dır. Yok, Avrupa değildir arkadaşlar. PAL Avrupa oluyor. K'yı bilmiyorum. Chat V S kısmından yani bu bunu gelip yerel new volume'e diyelim. Oyun chats. Bu kısmı atacaksınız arkadaşlar. Chat kısmı değil de buradan seçin arkadaşlar artık. Şuradan ne için seçelim? Mesela Persona dörde yapalım biz bir. S'de mi bu? S'de sanırım. Ha, pardon. Shin Megami Tensei P. Pardon, bu değil. Gerçi benim çözünürlükle tam olarak göremeyeceksiniz ama ben yine de atayım. Aynısı var mı? Aynısı yok. Şöylece atalım. Buraya gelip ardından Enable Wait Screen Patch yapın. Buradan Persona dördü seçeyim ben. Bu Wait Screen Patch'i göstermek amacıyla. Ve aynı zamanda oyunun çalışıp çalışmadığını da bir test edelim bu sayede. Ha. Bu kısım biraz bekletecek arkadaşlar. Şurası yükleniyor. Kısma dokunmayacağım. Video vardı yanılmıyorsam. O patch'i göstermek amaçlı. Gerçi benim çözünürlüğüm bin seksen p olmadığı için tam olarak gözükmeyecek. Bu arada oyunla ilgili söyleyeceğim şey şu, mutlaka oyna, oynayın arkadaşlar. Çok çok güzel. Yani üç yüzden fazla oyun olan Steam'de biri olarak söylüyorum. Gerçekten çok güzel. Yani üç yüz oyunumun en az iki yüz ellisinden çok daha güzel bir oyun. Tamam, neyse bu müziği dinletmeyelim. Press any button. New game mi? Load game mi? Load game yapayım ben. Gördüğünüz gibi ben doksan saat kadar oynamışım. Buradan load file diyerekten oyunu da göstereyim ben size.
Biraz hava iyi açık. Ha, hava açık. Öyleyse dışarı gidebiliriz. Ha, pardon, evi terk edemiyoruz. Özel bir durum vardı. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun çalışıyor. Kapatalım. Bu bin seksen p patch kısmında, yani Widescreen Patch kısmında ufak bir sıkıntı oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama dediğim şekilde yapılıyor. Yani şuradan N T S C U'dan veya yanlış kısımdan da seçmiş olabiliriz. Biz N T S C U'dan seçtim ben ama N T S C J de olabilir bu. Bakayım orada var mı? Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Şunları ben bir sileyim. Nasıl olsa bu R A R dosyasının içinde var. Tekrar o gerektiğinde atarız. I S O seçici. Persona dört yapalım. Baştan başlat diyelim. Çünkü yazıların gözükmemesi lazımdı bende. Belki de pencere modunu açtığımdan da gözüküyor olabilir ama benim çözünürlüğüm bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz, yani bin seksen p'yi desteklemiyor. O yüzden bir daha te-, deneme amaçlı bakıyorum. Ya yine sıkıntı olursa tekrardan gö-, uğraşmayacağım arkadaşlar. Yani bu şekilde, gösterdiğim şekilde olacak. Neyse. Gösterdiğim gibi arkadaşlar. Büyük ihtimal N T S C U'da, yani pardon, bir yukarı daha çıkalım. Şuradakidir arkadaşlar. Bana da buradaki gibi geliyor. bin seksen p yapmak istiyorsanız buradaki dosyayı per, pardon, P C S X ikinin kurulu olduğu yerde chat kısmına atacaksınız arkadaşlar. Yani buradan gelip buradan oyuna göre seçip bunun içine atacaksınız bu şekilde. Başka bir şey. Ha, bir de save silmeyi göstereyim arkadaşlar ben size. Buradan C D'siz seçiyorsunuz. C D değiştir deyin. C D V D yeniden başlat yapın. Buradan Browser'a gelin arkadaşlar. Memory Card bir veya Memory Card iki. Memory Card ikiye bakalım. Memory Card iki boş. O yüzden Memory Card bire girelim. Ve buradan gördüğümüz gibi gördüğünüz gibi oyunların save'leri burada arkadaşlar. Buradan artık hangi oyunun save'ini silmek istiyorsanız ona tıklayıp delete yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani nasıl sileceğim diyorsanız ben bu save hoşuma gitmedi, ben baştan açacağım ama diğer save'de görmek istemiyorum diyorsanız yöntemi bu arkadaşlar. Sonra tekrardan I S O'ya gelin. Burayı I S O olarak ayarlayın ve keyfinize bakın. Şuradan artık hızlı başlat yapıp oyununuzu oynayacaksınız. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Hepsi bu. Yine de herhangi bir sıkıntınız, anlamadığınız, kafanıza takılan bir şey olursa videonun altından her zaman sorabilirsiniz. Anlatımda ufak tefek sıkıntılarım veya başka bir şeyler, yani anlamadığımız, anlatamadığım kısımlar olmuşsa kusura bakmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabilmişizdir.